Merhaba arkadaşlar. Geçen hafta sizinle ilk çağ uygarlıklarından Anadolu uygarlıkları, İran, Çin, Hint, Mezopotamya uygarlıkları, Mısır ve Yunan uygarlıklarını görmüştük. Bu hafta sizinle İslamiyet öncesi Türk dünyası ve Türk devletlerine göz açacağız. İlk olarak sizinle Türk adının anlamına bir bakalım. Hangi kaynaklarda nasıl geçiyor? Uygur metinlerde kuvvetli ve kudretli olarak geçmektedir. Çin kaynaklarında miğfer olarak geçmektedir. Miğfer asker, askerlerin savaşlarda kullanmış oldukları kafayı koruyan, muhafaza eden koruyucu bir başlık. Kaşgarlı Mahmut'un Divan-ı Lügat-ı Türk'ün eserinde olgunluk çağı olarak geçmektedir. Ziya Gökalp e, Töreli Kanun Nizami olarak bahsetmektedir. Vembrey de türemekten Türk olarak e, bahsetmektedir Türk anlamında. Türklerde toplum yapısından bahsedecek olursak arkadaşlar, Oğuş, Oğuş ailedir. Bu ailelerin birleşmesiyle urug oluşur. Yani sülale dediğimiz kavram. Sülaleler birliği boyu oluşturur arkadaşlar. Şimdiki terimle aşiret olarak adlandırırız. Birçok sülalenin birleşmesiyle burada ne olmuş oluyor? Boylar olmuş, oluşmuş oluyor. Peki boyların da birleşmesiyle ne olur? Budunlar oluşur. Budun da millettir arkadaşlar. Budun millet demektir. Birçok aşiretin birleşmesiyle oluşur. E, milletlerin tek bir çatı altında kurmuş oldukları bu kurumun adı nedir peki? Bu da devlettir arkadaşlar. O dönemde de devlete il denilmektedir. Orta Asya'da kültür merkezleri henüz Orta Asya'da devletler kurulmamışken e, bulunmuş olan e, kültür merkezleri. Anav kültürü arkadaşlar, Anav kültürünü Afanasyevo kültürüyle karıştırmayın sakın. Birisi yani Anav kültürü Orta Asya'nın en eski kültürüdür. Afanasyevo da Türklerin en eski kültürüdür arkadaşlar. Orta Asya ve Türklerin. Ee, Anav kültürü tarımla uğraşmışlar, yerleşik yaşama geçmişler. Yani avcılık ve toplayıcılıktan tarıma geçmişler o dönemde. Afanasyevo kültürü, e, bu kültürde bulunan ok uçları, bıçaklar, e, Türklerin avcılık ve savaşçı özelliklerini e, ortaya çıkarmaktadır. Andronova kültürü arkadaşlar Orta Asya'da en zengin alana yayılmış kültür bölgesidir arkadaşlar. Burada tunç ve altın ilk kez işlenmeye başlanmış. E, maden devrinde ne demiştik? E, bakır, tunç ve demir e, çağlarından bahsetmiştik sizinle.
Türkler tarafından ilk kez e, Karasuk kültüründe demir işlenmiş arkadaşlar. Karasuk kültüründe. Tagar kültürü Orta Asya'nın en gelişmiş kültür bölgesidir. Yani e, önceki bu kültür e, merkezlerinin sentezi, birleşimi arkadaşlar. Tagar kültürü bu kültürlerin birleşimidir. Evet, İskitlere bir bakalım. İskitler arkadaşlar e, tarihte bilinen ilk e, Türk toplumudur. Henüz e, siyasal birliklerini sağlamadıklarından dolayı ilk devlet olarak bahsedemeyiz bunlara. E, bünyesinde birçok e, ulusu da barındırma, barındır, barındırmışlardır. Tomris Hatun ilk kadın lideridir arkadaşlar. Tomris Hatun'un Perslerle yapmış olduğu mücadeleler e, meşhurdur. Alp Ertunga, e, diğer kaynaklarda da Afrasyap e, olarak bahsedilmekte. Alp Ertunga ve şu destanları İskitlerindir. E, Bozkır'ın kuyumcuları olarak e, bilinirler. Ordularında Amazon kadınları bulundurmuşlardır. Amazon savaşçıları. E, günümüz Yakut Türklerinin soyları da İskitlere dayanmaktadır arkadaşlar. Burada da İskitlerin yayılım e, alanını görmekteyiz. Büyük Hun Devleti bir diğer ismi Asya Hun Devleti'dir arkadaşlar. Milattan önce iki yüz yirmi ile iki yüz on altı yıllar arasında hüküm sürmüş. Yani dört yüz yıllık bir e, aşağı yukarı dört yüz yıllık hüküm sürmüş bir devlet. Hem milat öncesine dayanır hem de milat sonrasına dayanıyor varlıkları. Tarihte bilinen ilk Türk devleti e, olarak bilinir. Neden? Çünkü siyasi birliği Orta Asya'da ilk olarak Hunlar e, başarmışlar. E, Hunları da İskitlerden ayıran özelliği budur. Kurucuları Teoman'dır arkadaşlar. Teoman e, Türkler arasında siyasi birliği sağlamıştır. Çinler bu Hun akınlarına karşı ne yapmışlar? Çin Seddi'ni inşa etmişlerdir. En ünlü hükümdarları Metehan'dır. Mete de Teoman'ın kurucusudur arkadaşlar. Metehan Teoman'dan sonra gelmek, gelmektedir. E, Metehan döneminde ilk disiplin ordu e, kurulmuş. Orduda onluk sistem geliştirmiş ve ıslıklı ok kullanılmıştır. E, bizim kara kuvvetlerinin e, kuruluş e, yılı da e, bu onluk sisteminin getirilmiş olduğu, Metehan'ın gelmiş, getirmiş olduğu onluk sisteme dayanmaktadır arkadaşlar. Metehan'dan sonra nasıl ki devletlerin e, başlangıç süreleri ve yükselme dönemleri varsa Metehan e, yükselme devridir. Metehan'dan sonra da Hunlar e, yükselme devrinden sonra da gerileme dönemine ve yıkılma sürecine girmişlerdir. Dağılma sürecine girmişlerdir. Bunların nedenlerinden Çin entrikaları, kendi aralarında yapmış oldukları taht kavgaları arkadaşlar. Biliyorsunuz Türkler arasında sürekli taht kavgaları vardı. Çünkü devletler batı ve doğu, doğu ve batı şeklinde yönetildiğinden dolayı sürekli bu e, batıdaki ve doğudaki e, hükümdarlar birbirleriyle mücadelelerde bulunmuşlardır arkadaşlar. E, bunların sonucunda da Çinler tarafından Asya Hun Devleti yıkılmıştır arkadaşlar. Asya Hun Devleti'nde bu güneyde kalan Hunlar e, Çin esaretinde kalarak e, orada Çinlilerin boyunduru, boyunduruğu altında yaşamışlardır. Milli benliklerini kaybetmişlerdir. Ancak kuzeydeki Hunlar e, biz Çin'in esaretinde kalamayız. Onlar ne yapıyorlar? Avrupa'ya doğru göç etmeye başlıyorlar. Kimin öncülüğünde? Balamir öncülüğünde arkadaşlar. Balamir öncülüğünde Avrupa'ya kadar gidiyorlar. İşte Karadeniz'in kuzeyindeki e, Ostrogot, Vizigot kavimlerini, Vandal kavimlerini ne yapıyorlar? E, Batı Roma İmparatorluğu'nun içine doğru sürüyorlar. Orada Batı İmparatorluğu da tabii ilk önce Doğu ve Batı olarak e, bölünmekte. Daha sonra da yıkılma sürecine, Batı Roma İmparatorluğu yıkılma sürecine girmektedir arkadaşlar. E, Balamir öncülüğünde gittiler dedik. İlk e, kralları, önderleri Balamir'dir. Balamir'den sonra Uldız başa geçer arkadaşlar. Anadolu'ya ilk akınlar Ulduz döneminde başlıyor. En parlak dönemleri Atilla dönemidir arkadaşlar. Atilla Bizans İmparatorluğu'na, yani Doğu Roma İmparatorluğu'na iki tane sefer yapar. Balkan seferleridir bunlar. Bu seferler sonucunda Margus ve Anatolius antlaşmaları imzalayarak Bizans'ı vergiye bağlamaktadır. Daha sonra da yönünü Batı Roma İmparatorluğu'na doğru çevirir. Oraya da iki sefer düzenler. Bunlar İtalya ve Galya seferleridir. Papa ve Roma Atilla'nın üstünlüğünü kabul etmiştir arkadaşlar. Bu seferler sonucunda kendi ülkesine dönen Atilla da ölüyor arkadaşlar. Atilla'dan sonra da devlet zaten parçalanma, dağılma dönemine giriyor Avrupa Hun Devleti. Avrupalılar Atilla için e, kendilerine Tanrı tarafından e, gönderilmiş Tanrı'nın kırbacı olarak görüyorlar arkadaşlar. E, Atilla'ya bu, bu lakabı takıyorlar. Burada da Büyük Hun Devleti'ni e, ve güneydeki Akhun devletler, e, asimile olanlar burada arkadaşlar. Güney Hunları, bunlar asimile olanlar. E, Hindistan, Afganistan döne, e, yörelerinde, bölgesinde bulunan Akhun Devleti. Bu da bir diğer ismi Eftalit'tir arkadaşlar. Avrupa Hun Devletleri.
Haritada böyle gösterilmiş. Evet, Avrupa Hun Devleti'nin e, yani bu Avrupa'ya göçen, batıya göçen Türklerin oluşturmuş oldukları bu kavimler göçü, e, bunların sonuçlarından Avrupa Hun Devleti kurulmuştur arkadaşlar. Batı'da skolastik düşünce egemen olmuştur. Skolastik düşünce nedir hocam? Skolastik düşünce arkadaşlar karanlık düşüncedir. E, bilimin egemen olmadığı bir düşünce, içinde bilini, bilim barındırılmadığı bir düşünce sistemi. Daha çok e, Papa ne derse halk da ona inanmaktadır. Halk e, cahil olduğundan dolayı Papa'nın her dediğine e, insanları dinden çıkarıp e, hem bireysel olarak hem de toplumsal olarak dinden çıkarmalarına e, laf e, etmediklerinden etmezler bu dönemde. E, bu dönemde feodal sistem var arkadaşlar. E, krallar zayıflamışlar. Toprak ağaları, yani aşiretlik sistemi dediğimiz toprak ağaları bu dönemde e, güçlenmeye başlamışlardır arkadaşlar. E, bu dönem bin dört yüz elli üç yılına kadar sürmüştür. Fatih'in İstanbul'u almasına kadarki dönemi kapsamaktadır. Roma İmparatorluğu bu dönemde ikiye ayrılıyor. Daha sonra Batı Roma İmparatorluğu yıkılma sürecine giriyor, yıkılıyor. Ee, günümüz Avrupa'sının temelleri atılmış oluyor. Bu, e, İngiltere, Fransa, Almanya gibi devletlerin temelleri bu dönemde atılmış oluyor arkadaşlar. Türk kültürü Avrupa'da da yayılmış oluyor. Kavimler göçü işte bu doğudan Hunların batıya doğru gelmesiyle Vizigot, Ostrogot, işte Vandallar, Burgundlar, Süevler ne yapıyorlar? Vandallar e, İspanya üzerinden Cebeli Tarık Boğazı'ndan geliyorlar. Burada Trablusgarp, Libya, e, Sicilya, ondan sonra bu adalardan ne yapıyorlar? İtalya'ya, Roma İmparatorluğu'nun içlerine kadar geliyorlar arkadaşlar. Vizigotlar da işte doğudan, e, Balkan bölgelerinden Roma içlerine doğru geliyorlar. Yani bunu, bunu, bunlara ne diyoruz? Kavimler göçü diyoruz. Orta Asya'da Hunlardan sonra kurulmuş e, ilk kez Türk isimli kurulmuş olan Göktürk Devletleri, Köktürk de denir. <clears throat> Henüz İslamiyet'in daha doğmadan kısa bir süre önce beş yüz elli iki yılında kurulmuştur arkadaşlar. E, kurucusu Bumin Kağan'dır arkadaşlar. E, Avar hakimiyetine son ver, vererek kurulmuşlardır. Başkentleri kutsal ülke olarak e, adlandırıldıkları Ötüken'dir. Orta Asya'da e, Hunlardan sonra kurulan ikinci büyük Türk devletidir dedik.
E, Bumin Kağan ülkeyi Türk devlet töresince arkadaşlar Doğu ve Batı olmak üzere, aynı şekilde Hunlarda da vardı bu sistem. Doğu ve Batı olarak e, ikiye ayırıyor. E, Batı kısmına kimi yerleştiriyor? Kardeşi İstemi Yakbu'yu yerleştiriyor arkadaşlar. E, Göktürklerin en parlak dönemi de Mukan Kağan dönemidir arkadaşlar. E, Göktürkler İpek yoluna hakim olma politikası için e, ilk önce ne yapmışlar? Akhunlar e, devletine karşı, yani Eftalitlere karşı e, Sasanilerle işbirliği yapmışlar. Daha sonra da Sasanilere karşı Bizanslılarla işbirliği yapmışlardır arkadaşlar. Buna da denge siyaseti, denge politikası deriz. Birinci Göktürk Devleti yıkıldıktan sonra arkadaşlar e, Türklerde elli yıllık bir esaret süreci, yani fetret devri yaşanıyor. Biz buna fetret devri diyoruz. Osmanlı'da da e, birinci Bayezid'in e, Timur'la olan mücadelesinde ne olmuştu? E, savaşı kaybedince devlet bir fetret sürecine girdi. Çelebi Mehmet dönemine kadar. İşte burada da elli yıllık bir esaret süreci var arkadaşlar. altı yüz otuzlu yıllardan başlayarak altı yüz seksen yılına kadar. E, bu dönemde tabi bir de Kürşat ayaklanması var arkadaşlar. İşte o dönemde e, Çin kralı pazarlara gidiyor. Pazarları dolaşıyor. E, Kürşat ve otuz dokuz arkadaşı da bir plan plan yapıyorlar. E, kralı esir alıp e, Çin e, sarayında esir edilmiş e, Türk asilzadeleri kurtarmak amacıyla yapacakları bir girişim. Ancak o dönemde yağmur şiddetli yağıyor. Çin kralı e, gitmiyor pazarlara. Kürşat ve arkadaşlar da o dereyi, dere var, dere var orada. Bir tane dere varmış. Dereyi geçiyorlar arkadaşlar. E, verdikleri emeğin boşa geçmemesi adına planlarını değiştirip Çin sarayını basıyorlar ve orada kanlı çarpışmalar meydana geliyor. E, Kürşat ve otuz dokuz arkadaşı Çin sarayında katledilmiştir arkadaşlar. Türklerin yapmış oldukları ilk bağımsızlık mücadelesidir Kürşat ayaklanması ve ikinci Köktürklerin kurulmasına ön ayak olmuştur arkadaşlar. <clears throat> İkinci Köktürk Devleti. Kurucusu Kutluk olduğundan e, dolayı arkadaşlar, Kutluk Kağan olduğundan dolayı bir diğer ismi de Kutluk Devleti'dir. altı yüz seksen iki yılında kurulmuştur. Kutluk e, İlteriş unvanı almıştır arkadaşlar. İlteriş derleyen ve toparlayan anlamındadır. E, başkentleri Ötüken'dir. Aynı şekilde en parlak devirlerini Bilge Kağan döneminde yaşamışlardır arkadaşlar. E, Bilge Kağan dönemi neden önemli? Burada E, kardeşi Kültigin batı kanadını yöneten, doğuyu Kaan, kutsal olduğundan dolayı doğuyu Bilge Kağan e, ve Vezir Tonyukuk. Bu üç isim adına dikilmiş e, Orhun anıtları e, bu yüzden önemli arkadaşlar bu üç isim. İkinci Köktürklerde. Türk tarihinin ilk veziri de Tonyuk'tur arkadaşlar. Orta Asya'da en geniş sınırlara ulaşan Türk devletidir. Orta Asya'da. Bozkurt ve Ergenekon destanları Köktürklere aittir. Uygur, Basmil ve Karluklar e, ayaklanmaları sonucunda da ikinci Köktürkler yıkıldılar arkadaşlar. E, burada da e, ikinci Köktürkler Devleti'nin sınırlarını görmekteyiz. Batı Köktürkleri burada bir sınır çizilmiş. E, Doğu Köktürkleri kutsal olan Ötüken, e, Çin Seddi. Evet arkadaşlar, batıya doğru kayan Avarlar burada. Uygurlar, Uygurlar arkadaşlar Köktürklerden ve Hunlardan ayrılır. Ne bakımdan ayrılır? Uygurlar yerleşik yaşama geçen ilk Türk devletidir arkadaşlar. Yani Uygurlardan önce Göktürkler ve Hunlar göçebe bir kavim olarak yaşamaktadırlar. Evet. E, Köktürklere karşı Basmil ve Karluklarla ayaklandılar dedik. Böylece Uygur Devleti'ni kurmuş oldular. Merkezleri önce Ötüken, daha sonra da Karabalasagun'a, daha güneydeki Karabalasagun'a taşımışlardır. Kutluk Bilge Kül Kağan tarafından kurulmuştur arkadaşlar. İkinci Köktürkler Kutluk. Burayı karıştırmayın. İkinci Köktürkler Kutluk Kağan ama Uygurlar Kutluk Bilge Kül Kağan tarafından kurulmuştur arkadaşlar. Yerleşik yaşama geçen ilk Türk devletidir dedik. En parlak zamanları Moyençor zamanları arkadaşlar. Talas Savaşı'nda e, Çinliler İslam ordularına yenilince ne yapıyorlar? Bunlar da tarım havzasını ele geçiriyorlar arkadaşlar. Tarım ve yerleşik hayat zaten e, iç içedir. E, Çinlilerin işte bu icat ettiği kağıt ve matbaayı da e, Uygurlar e, ilk kullanan Türk devletidir arkadaşlar. Sözlü hukuk kuralları olan töreyi e, yazılı hale getirmişlerdir. E, Türklerde sö- töre ya sözlü hukuk kurallarıydı. E, töreler yani bu kanunlar Kaan'dan da üstün tutulurdu arkadaşlar. E, bunu Uygurlar yazılı hale getiriyorlar. Yerleşik yaşamın etkisiyle tarım, mimari ve sanatta da gelişmişlerdir. Türeyiş ve göç destanları arkadaşlar Uygurlara aittir. Bögü Kağan devrinde Mani dinini benimsiyorlar. Arkadaşlar bu Mani dini e, önemlidir. Neden?
Ee, Uygurlar Mani dinine geçince e, savaşçı özelliklerini kaybediyorlar. Neden? Çünkü Mani dini avcılık ve savaşmayı yasaklayan bir din. Türklerin de en e, önemli özellikleri savaşçı olmaları. E, bu din de savaşmayı yasak kıldığından dolayı Türkler e, savaşçı özelliklerini kaybederek Kırgızlar tarafından da yıkılıyorlar arkadaşlar. Uygurların e, yayılma alanı, devlet sınırları arkadaşlar. Daha güneydoğusunda Karabağ-Sagun, birinci başkent ve ikinci başkent. Avarlar arkadaşlar Çin kaynaklarında Huan Huan olarak yani Juan Juan olarak bilinirler. Arap ve Bizans kaynaklarında Avar derler. Köktürkler de Apar demiştir arkadaşlar Avarlara. Asya ve Avrupa'da devlet kurmuşlardır. Ee, Orta Asya'da kurdukları devleti Köktürkler son vermişler arkadaşlar. Bunun üzerine batıya doğru göç etmişlerdir. Ee, Bayan Han önderliğinde İstanbul'u iki kez kuşatmışlar arkadaşlar. Ee, Sasanilerle işbirliği yaparak Bayan Han döneminde kuşattılar İstanbul'u. Ee, <clears throat> e, başa, bu başarısızlıklardan dolayı da Avar Devleti iyice zayıfla, zayıflamıştır arkadaşlar. Frankler de Avarlara son vermiştir. Evet, özet olarak İtil Bulgarlarına geçelim. Arkadaşlar, Büyük Bulgar Devleti'nin yıkılmasından sonra İtil Kama bölgesinde kurulmuştur. İtil Bulgar Devleti arkadaşlar ilk Türk İslam Devleti'dir. Neden? Neden Karahanlı değil de İtil Bulgar Devleti? Arkadaşlar, Karahanlar Orta Asya'da kurulan ilk Türk devletidir. İslamiyet'i benimseyen ilk Türk toplumu Karluklardır. Ancak ilk Müslüman Türk devleti Bulgar devletidir. Abbasi döneminde ne yapmışlar? Ticaret yapıyorlar Abbasilerle ve bu ticaret sayesinde Müslümanlığı tanıyorlar ve bir zorbalık olmadan kendi işlerinden gelerek İslamiyet'i benimsiyorlar. Ee, kaç yıllarına tekabül ediyor? dokuz yüz yirmi yirmi iki yıllar arasını kapsıyor arkadaşlar. Karahanlıların Müslümanlığı benimsemesi dokuz yüz kırk kırk dört yıllar arasında. Yani arada bir yirmi yıllık süreç var. Ee, Karahanlardan yirmi yıl öncesinde İslamiyet'i benimsediklerinden dolayı ne diyoruz? İlk Müslüman Türk devleti İtil Bulgar Devleti'dir. Ancak Orta Asya'da ilk, Orta Asya diyorum bak. Orta Asya'da İlk Müslüman Türk Devleti Karahanlardır. Evet. E, Orta Altın Orda e, Devleti tarafından da yıkıldılar arkadaşlar. Moğolların devamı olan Altın Orda Devleti tarafından. Tuna Bulgar Devleti bugünkü Bulgaristan yöresinde kurulmuştur. İstanbul'u kuşatan arkadaşlar ikinci Türk Avarlardan sonra. Avarlardan sonra ikinci Türk topluluğudur arkadaşlar. Hristiyan e, dinini mensup olmuşlardır Tuna Bulgarları arkadaşlar. Türgişlerin önemi arkadaşlar, kendilerine para bastırmışlar e, ve arkadaşlar Uygurlardan sonra yerle, yerleşik yaşama geçen ikinci Türk toplumudur. E, burası önemli. Emevilerin Orta Asya'ya, yani İslamiyet'in Orta Asya'ya yayılmasını Türgişler engelliyorlar arkadaşlar. Kırgızlar Uygurlara son vererek kuruldular. Önce Moğollar, daha sonra da Rusların egemenliği altına girdiler. Ne zaman? Bu Sovyetlerin e, bin dokuz yüz doksan bir doksan iki yılında dağılmasından sonra bağımsız oluyorlar arkadaşlar. Sovyetlerin yıkılmasından sonra bağımsız oluyorlar. Dünyanın en uzun destanı Manas Destanı da Kırgızlara aittir arkadaşlar. Karluklar Basmil ve Uygurlarla birleşerek İkinci Göktürklere son vermişlerdir. Burası önemli arkadaşlar. İslamiyet'i ilk kabul eden ilk e, Türk topluluğudur. Demin de bahsetmiştim. Hangi olay? yedi yüz elli bir yılında yapılan savaş, sava-, Talas e, Savaşı'ndan sonra oluyor bu arkadaşlar. Karahanların kurulmasında da, yani Orta Asya'da kurulan ilk Müslüman Türk devletinin kurulmasında da Karluklar etkili oluyorlar arkadaşlar. Hazarlar Kafkaslar ve Karadeniz'in kuzeyinde kurulmuşlardır. E, yöneticileri tarafından Musevilik benimseniyor. Museviliği kabul eden ilk ve Türk, yani ilk ve tek Türk topluluğudur arkadaşlar. Ee, Yahudilerin dini olarak e, ilk e, tek tanrılı din olarak Museviliği e, Hazarlar kabul etmiştir arkadaşlar. Halk arasında Hristiyanlık, Müslümanlık ve şaman, e, şamanizm de bulunmaktadır arkadaşlar. E, yargıçlar olarak Hristiyan, iki tane Hristiyan, e, Müslüman ve bir tane şaman e, bulunmak üzere e, Hazarlarda vardı. E, Müslüman Arapların Kafkaslara girmelerine de engel olmuşlardır arkadaşlar. Türgişler Orta Asya'ya yayılmasını engelliyorlar. Kafkaslara da Hazarlar Müslümanların girmesine engel oluyorlar arkadaşlar. Hazreti Osman döneminde e, mücadeleleri de bulunmaktadır. E, Hazar Barış Çağı olarak da adlandırılır. Dini hoşgörüye sahiplerdi. E, tüccar kavimlerdi. Bu yüzden e, Hazarlarda birçok e, dinin e, etkin olarak yaşanması Hazar Barış Çağı olarak bilinir arkadaşlar. Ruslar tarafından da yıkılıyorlar.
Oğuzlar bir diğer ismi Uzlar arkadaşlar. Oğuzlar e, kendilerine ait Oğuz Yabgu devletini kurmuşlardır. Oğuzlar bizim için neden önemli? Türklerin en kalabalık e, boyudur ancak e, Selçuklular, Büyük Selçukluların e, Oğuzların Kınık boyundan gelmeleri ve Osmanlıların da e, Oğuzların Kayı boyun, boyundan gelmeleri arkadaşlar Oğuzları bizim için önemli kılıyor. Peçeneklerin de önemli yanı arkadaşlar Malazgirt Savaşı'nda e, Sultan Alparslan'ın tarafına geçiyorlar. E, bunlar Bizans'ta e, paralı askerlerdi arkadaşlar. Devletleşmeyen bir toplum Peçenekler. Bizans'ta e, paralı askerlik yap, e, yapıyorlardı. Ta ki bin yetmiş bir yılında Malazgirt Savaşı'nda ne olmuştu? Sultan Alparslan e, bu Peçenekleri kendi tarafına alarak e, Bizans'ı yenilgiye uğratmıştır arkadaşlar. E, bin doksan yılında da Çaka Bey ile anlaşarak İstanbul'u kuşatmışlardır. Evet, son olarak Kuman Kıpçaklar arkadaşlar. Bunlar da sarışın mavi gözlü olmalarıyla ünlüdür arkadaşlar. Ee, Ruslarla yaptığı mücadeleler Igor Destanı'na konu olmuş. Oğuzlar e, ile yaptığı mücadeleler de Dede Korkut masallarında konu olmuştur. Codex e, Cumanicus adıyla bir sözlükleri de vardır. Eyüp ordusunda askerlik yapmışlar ve Memlük ordusunun temelini de Kuman Kıpçaklar oluşturmaktadır arkadaşlar. E, böylece kısaca bir özet geçtikten sonra sizinle hemen ardında soru çözümleriyle birlikte olacağız arkadaşlar.